Kıymetli arkadaşlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Europa Universalis 4 Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve manpower'ım bitmiş. Sevgili arkadaşlar, geçen bölümlerde İmerti'yi genişletebilmek adına, İmerti'yi büyütebilmek adına bir vasal feed çalışması yürüteceğimizi söylemiştik, yürüteceğimizi dile getirmiştik. Bu çalışmayı yürütüyoruz. Bu bağlamda, bu yürütülen çalışmada bir parça sıkıntı yaşamaktayız efendim. Bu sıkıntımız bizim Anadolu'da kale barındırmayışımızdan kaynaklı. Bununla beraber gemi savaşları bizler için önem arz ediyor. Çünkü bol bol gemi tırtıklıyoruz efendim. Yani Osmanlı'nın büyük donanması karşısında birlikler eriyor. Yavaş yavaş erisinler, zaten olması gereken de bu. Ne yazık ki paramız bitmiş durumda, manpower'ımız bitmiş durumda. Bu durum bizi bir parça üzüyor ziyadesiyle ama üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir durum söz konusu değil. Innovative ID'ye çıkmaya karar vermiştim. Innovative ID'ye gidebilirim zira hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü buradaki topraklara zaten kor kazanacağım. Buradaki topraklara kor kazanmamla beraber Mora'da dur. Ama bu arkalayacak beni, arkamdan çıkıp gidecek. O 4K'yı zapt etmeme gerek var mı? Bence gerek yok. Gidip şu gemileri de keselim. Ya İstanbul'u başkent ilan edeceğim. Doğal olarak bir sıkıntı olmayacak. Bizans'ı doğrudan savaşa çağırdık bu arada. Hem onu garantörlüğünü de dert etmemiz gerekmedi. Buraya hemen şey harcamayacağız. Admin puanı harcamayacağız. Buralara görevden kor gelecek. Daha az admin puanı harcayacağız. Bir Theodor'a admin puanı ödeyeceğiz. İşte Çerkez'dir, şu aldığımız bölgedir falan. Buralar sevgili vasalımız İmerti'ye gidecek. Vasal feed ile kendisini geliştirmeye çalışacağız. Tabii ki iki toprağını da istiyorum ancak hala benim müttefiklerim var. Müttefiklerimin kalesi kulesi var. Size hiçbir cacık vermem diyecek kendisi. Ona müttefiklerinin aslında yeterince kuvvetli olmadığını ve varlıklarının da yokluklarının da bir olduğunu göstereceğiz. Şimdi hemen diğer ordumla buraları bir kurtarmaya gidelim. Bu arada sevgili arkadaşlar, izlediğiniz video hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin beğenileri beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Ve Samed Güngör Ekstra kanalına da abone olursanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz efendim, bilginize. Samed Güngör Ekstra YouTube kanalı Hearts of Iron 4 ve EU4 serilerine ev sahipliği yapmakta. Kendisi bizim strateji kanalımız oldu diyebiliriz açıkçası. Ve umarım serilerde güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Şimdi sıkıştırma taktiği, sıkıştırma taktiği, bekle. 2K mı kaldı Bizans'ta ordu? Hah tamam, birileri sıkışıyor. Abi şu an şeyden çekiniyorum ya, böyle Venedik'in falan lan, Osmanlı'nın manpower'ı yok lan.
Bir gidelim lan falan yapmasından bir korkuyorum ya. Şimdi canım Theodor. Sen orayı bir bana veriyorsun. Tamam mı? Paranla beraber. Teşekkürler canısı. Önemli. Orası önemli. Burayı kullanacağız ileride Kırım için. Hemen buranın bir yapılmasını sağlayalım. Bununla beraber gemilerimizle İmerti'ye bir destek olalım. Sevgili Stamaske. Nasıl okunuyor adım bilmiyorum. Bana kızmayın o yüzden. Sen İmerti'ye nam. Bu arada İmerti'nin şeyi olursa, isyanı olursa tabii ki de İmerti'yi biz koruyup kolaçan edeceğiz. Sevgili Bizans'ı şurada yakalayabilir miyim acaba Silistre'de? Kendisi Silistre'de bekliyor. 20 binlik bir ordu üzerine geliyor ve Silistre'de bekliyor, öyle mi? Neden? Bilemiyorum ama kendisini indirmeyi başardık. Düşman kuvvetleri çok çabuk bir şekilde paket edebiliyoruz. Venedik zaten Bizans'la... Bak Bizans Venedik'i öyle bir yordu ki. Gerçekten şu an Bizans'a saygı duyuyorum. Adam Venedik'i çok güzel yordu. Neredeki generalimiz öldü? Donanmadaki. Olmaz. Hemen donanmanın başına birileri. Donanmamız önemli. Denizcilik önem arz eden bir husus. Ve dönercilik mi dedim az önce denizcilik yerine? Umarım öyle bir şey dememişimdir. Neyse. Denizcilik önem arz eden bir husus. Biz de bu konuda üzerimize düşen vazifeyi layıkıyla yerine getireceğiz. Osmanlı'da mutlaka denizciliğe önem vereceğiz. Arkadaşlar bu arada bazen böyle hani video araları kısa oluyor. Mola vermeden hızlı hızlı seri seri videolar çekiyorum. İşte render'dır, edit'tir, şudur budur derken benim kafa bazen şişiyor. Yani o yüzden abi ne dönerciliği falan demeyin. Oluyor arada bana. Abi şimdi aslında Çerkezya'yı da bir savaştan çekmek lazım. Oraya doğru ilerleyelim. Yani Bizans bana istediğimi vereceksen, arzu ettiğimi vereceksen elbette ki çekilebilirsin ama kale düşmeden tabii ki arzu ettiğim toprakları alamayacağım. Daha Bizans'la alakalı uğraşacağız. Şuradaki toprağın da çökmesi gerekiyor. Naples çok zor durumda. Buradan bir Naples'e gidilebilir. Eflak bir denenebilir. Eflak bir ziyaret edilebilir ki Eflak ziyareti için uygun muyuz? Misal civar devletler atıyorum Macar. Yok canım, agresif expansion'ımız -2. Agresif expansion -4. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şu kaleyi bir devirebilseydik iyiydi. Çok güzel. Burada Bizans'ın gemileri devirdik. Hemen şuradan gidip Çerkezya'nın gemileri avlayalım. Oğlum çok tatlı gemi avlıyoruz. Çok çok tatlı gemi avlıyoruz. Dediğim gibi gemicilik bizim adımıza önemli. Nereye kaçıyorsun? Ha, onlar düşman gemileri değil. Sevgili Bizans, sevgili Bizans.
Teşekkürler, teşekkürler. Umduğumu veriyorsun bana. Peki Bizans'ın agresif expansion'ı nasıl yansıdı? Eksi 28. Eksi 31. Eksi 10. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Bir parça en azından. Bir parça dikkatli olalım. Bir parça dikkati elden bırakmayalım. Sorun olabilir. Şimdi efendim hemen buradan İstanbul'un fethiyle beraber gelen claimleri alıyoruz ki buradaki topraklara çok az bir puan ödeyelim. Ayrıca kesinlikle İstanbul'u başkent korlamıyoruz. Çünkü İstanbul savaşın ardından başkent yapılacak. Bu önemli. Burada ne isyancısı var? Bizans isyancısı. Olur olur olur. Oralardan bir Bizans çıkması bana dokunmaz. Askeri teknoloji 6. Bekle, bence daha uygun amaçlarla kullanılabilir. Örneğin İstanbul başkent olacak. Başkent olunca artı basarız. Daha güzel amaçlarla kullanılabilir kendisi. Military puanlarımız. Çerkez bekle. Senle daha işimiz bitmedi. Legalizme doğru ilerleyelim. İmerti vasal feed hocam. İmerti vasal feed. Buralarda da bize sinirlenecekler ama ellerinden gelen hiçbir şey olmayacak elbette. Ne yapıyorsun sen Theodor'un orada ya? Aa, o olmadı işte. O olmadı işte. O olmadı Bizans isyancısı. Yakışmadı, şık olmadı. Tamam, hemen Çerkez'deki adama bir general. Oo, iyi de general geldi ha. Generalin iyisinden de anlıyoruz ha. Osmanlı'nın Cenova'ya claim'i. Şimdi Cenova'nın arkasında kimler var? Knight ve Venedik. Ben bunları bir döverim. Ben bunları bir döverim kanka. Akıllara zarar. Oraları alacağım canım. Şimdi sevgili Çerkezya. Sen komple benim vasala mama. Eyvallah. Oradan da sil claim'ini mlaim'ini. Eyvallah. Vasal mama teşekkürler. Nereye gidiyorsun? Kıbrıs'a kafa atmaya mı? <laughs> Kırım askerlerine kafa atmaya mı gidiyorsun gerçekten? 2000 isyancı birliği. Vay canına. Hayır, henüz savaşımız sona ermedi. Aga bu Gürcistan aneksi <laughs> ne oluyor? Zorluyor bizi galiba. İstanbul'u kesinlikle almıyoruz. Canım merhaba, buradan bir Sofya'ya değil de İmerti'nin oraya gel bakayım. Trabzon'u da İmerti'ye vereceğim. Sonra İmerti ile aradaki ilişkiyi kasıp ki iyi kasmışım. Çakacağım aneksi kafasına. Bitti gitti. Mis. Eflan oralarda falan durum nasıl? Agresif expansion eksi 33. Yo, o kadar şey değil canım. Kırım'a agresif expansion var mı? 11. Ramazan'la beraber Memlük yaparız abi. Ramazan AQ <laughs> Akkoyunlu.
Akkoyunlu Great Horde ve Ramazan. Aslında var ya, Great Horde'u böyle biraz daha yiyebiliriz ha. İmerti'ye yediririz Great Horde'u. Akkoyun'a dalarız, o bahaneyle Ramazan'ı aradan dızlarız. Mis gibi senaryo. Zira bize burada hani agresif expansion'la ne yapacak? Memlük koalisyon mu kuracak? Kurabilir bu arada. Kimle kurar koalisyonu? Irak'la falan mı? Yok yok yok. Bizim canımız yanmaz. Henüz o kadar bina yapmıyorum. O yüzden bu görevi almayacağım. Favori oğlum. 5-1-3. Abi mecbur 5-1-3'ü alacağız ya. Selim gelsin tahta. Hangi beyefendinin CG yüksekti? 2 CG var liderin. Yer değişsenize. Hemen yer değiş. Hemen yer değiş. Oğlum geberiyoruz bu arada. Yani geberiyoruz derken anlamışsınızdır. O fullenmek üzereyiz ama. Beyefendi ne yapacağız? Military altı çok fazla ama ya. Yani birkaç bölgeye development basmak bana daha mantıklı geliyor. Daha makul geliyor. 41 41. Abi bir iki yere development basalım. Kendi ülkemize yatırım yapalım yani. Şu an 5'im. Bana kafa tutabilecek biri var mı? Ya Memlük de 5 ama Memlük'ü ben yerim. Oh, nihayet Gürcistan bir devrildi. Ne uğraştırdım be Gürcistan, ne uğraştırdım be. Tamam. Orduyu Ankara'ya çek. Orduyu Ankara'ya çek, tatil zamanı. Sevgili Gürcistan'a da İmerti'ye yedireceğiz. İmerti bizden kuvvetli olup böyle bize kaldırır mı acaba? Zannetmiyorum ya. Hemen İmerti'ye. Vasal feed yarasın aslanım. Trabzon koalisyona girer. Ya Trabzon nereye giriyor abi? Trabzon nereye giriyor? Bana bir anlatsana. Ana ordum hemen şurada Guara'da dursun. Trabzon'u da bu arada İmerti'ye vereceğim. Benim claim'im yok abi. Yani İmerti'ye Trabzon. Bütün parasını al. Tamam. Mis. Mis, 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 mis. Sen böyle bir gelişme gördün mü usta? Sen böyle bir gelişme gördün mü? Beni dövüp vasalladı diye ilişkimiz az ama bir şey olmaz. Şimdi vasalım. Sen işe yarayacaksın, tamam mı? Ya Enforce Religion'a falan gerek yok. Biz hümanist gideriz ileride. O Enforce Religions olayı halledilir. Osmanlı'yı başkente taşıdın. Bak, admin puanı ödemedin. Cebinde kaldı admin puanı. O otomatik İstanbul başkent oldu. Bununla beraber ver prestij ver. Bununla beraber 6 yapsak mı? Yapmayalım 6. Minik minik military şey basalım abi. Minik minik military basalım. Bak, idea cost'un -5 düşüşü alalım.
Alalım abi. Şimdi Eflak'ta durum ne? Eksi 43. Moldova nedir? Eksi 45. Venedik nedir? Eksi 14. Venedik, Ferrara ve Florance'la savaşıyor. Naples eksi 8. Yani acaba buradan böyle bir Naples'e doğru mu yürüsem? Ama Naples'e yürürsem Kastil'le aram açılabilir. Çünkü buralarda bak full Kastil şeyi var. Peki Kastil'le aramın açılmasını önemsiyor muyum? Bence bunlar kukla elaylar ya yani. Kastil'le aramın açılmasını hiç önemsememe gerek yok diye düşünüyorum ben. Morea, Dulkadir. Dur buraları da korlamaya gerek yok. Efendim ne yapsak bilemiyorum şu an. Akkoyunlu separatistler gelebilir diyor. Ya her yere isyan gelebilir. Şu an her şeyi kaldırırım. Manpower'ım falan gayet iyi. İmerti ile arayı bir keselim. Ne yapıyorsun sevgili dostum Kastil? Naples, Savoy ve Geneva'ya dalıyor. Geliyorum efendim tabii ki. Tabii ki sizi desteklemek için geliyorum ama nasıl geliyorum abi? Ben manpower'ımdan feragat edemem. Bir ordu buraya, bir ordu buraya. Üzerime gelmesinler. Gemilerimle gemi avlayabilirim. Kesinlikle bir tane bile siege atmayacağım kendilerine. Gemilerimle dolanıp gemi avlamayı deneyebilirim. Ya da gemilerimi şöyle alırım. Selanik tarafına koyarım. Orada beklerim. Şimdi gemi limitim ne kadar benim? Gemi limitim 47. Ben 51 gemi taşıyorum. National Unrest azaltma. Hayır. İsyan ediyorlarsa etsinler. Edebiliyorlarsa. Buradan bir 5 tane daha galley alıp bununla beraber buradaki transport ship'lerin abi 6 tanesi hariç şöyle bir hepsini geri alıp o altılıdan kurtulsam. Tamam. Kurtul bunlardan. Galley'i ne kadar çok basarsak o kadar iyi. Şurada bekleyebilirsin. İmerti dilediğin kadar isyana çıkabilir aslanım. Ben ilgileneceğim isyanınla. Yani şu an Kastil'in burayı alması pek işime gelmeyecek açıkçası ama ne yapmam gerektiği konusunda da pek bir fikre sahip değilim. Hemen İstanbul'a basalım. Ticaret için bir yere basamıyorum. Bina limitimi şununla işgal etmeyeceğim ya. Yani raid atmalarını mı engelliyor bu? Köle ticaretini engelliyor galiba.
Her yere basıp aslında kendimi deli gibi savunabilirim ya. Da Knight'lar raid atıyor bize. Şimdi minik savaşlar denesek. Buradan Epirus'la Ragusa örneğin. Ragusa gelmiyorum diyor. Ragusa gelse daha tatlı olurdu. Ragusa'yı da namlardık. Peki Ragusa'nın gelmemesinin bir sebebi var mı Epirus'a? Yani yardımcı olmasını isterim açıkçası. İlişki geliştirin de oğlum. Dur ya, Epirus'u 2 dakikada paketleyeyim ben. Ama ileride Ragusa ineği bahane ederek alacaksın. Arnavutluğa da alsam Arnavutluk'ta var mı? Venedik ve Knight'lar destekleriz diyor. Hadi bakayım ya Herro'ya Merro'ya. Bizim Kastil zaten bunları döver. Benim bu savaşta yapacağım hiçbir şey yok ya. Herro'ya Merro deyip böyle bir Venedik'e bir köstürsek mi acaba? Venedik'in ne kadarlık bir gücü var ki? Gerçekten bilmiyorum. Galleylerin basılmasını mı beklesem acaba? 50 gemiyle mi gitsek üzerlerine? Minik bir corruption sıkıntımız var. Önemli değil. Şu arkadaki topraklarını falan da alacağım. Girit'i alacağım. Rodos'u alacağım. Buralar benim için önemli. Ama sonrasında kesinlikle Batı seferi yapmamam gerekiyor. Nasıl işe yaradın mı? <laughs> Kastil memnun musun benden? Nasıl performansım kanka? Bir de size mi amelelik yapacağım ya? Teknolojiye geçelim artık ya yavaştan, askeri teknolojiye. Müsellem birlikleri diğer Timur şövalyelerine çevirelim. Hayır, bunu almayacağım. Diplomasi kaybetmeyeceğim. Prestij puanı kaybedelim. Bir ordum arkada zaten Totiş'imi kolluyor. Gemilerin basılmasına ne kadar var? Gemiler basılsın, Venedik Savaşı başlıyor kıymetli arkadaşlar. Gemilerin basılmasını bekleyeceğiz sadece. Diğerleri zaten her şeyi hallediyor. Unrest durumları önemli değil. Ama şöyle yapalım. 2 yıldız generali buraya ver. 1 yıldız general arkayı tutsun. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Görevlerden bir şey alamıyoruz henüz. Epirus'u her türlü hallederim ya. Epirus'u her türlü paketlerim. O ara Ragusa da gelir belki. Bir tane gemim eksik. Bir tane gemi nerede basılıyor? İstanbul'da basılıyor galiba. Yok, İstanbul'da başka birlik basılıyor. Son gemi Selanik'te bir tur daha. Ya bence onu beklemeye gerek yok. Bir let's go'layalım ya. Oha, Venedik'i doğrudan savaşa çağırırsam başım ağrıyor. Knight'ları başıma çağırırsam Genova geliyor, Sienna geliyor. Genova'yı çağırayım, Sienna'yı çağırmayayım. Genova'yı da doğrudan çağırıp şuralara alalım.
Venedik'i doğrudan çağırırsak bela çünkü. Venedik'ten şöyle bir iki toprak alacağız ya. Knight'ları doğrudan çağırmaya gerek yok ki. Ama Knight'ları çağırmazsam Cenova gelmez. Cenova'yı da doğrudan çağırırsam Blöps. Blöps, blöps, blöps. Şuraları komple alırım. Yine üstesinden gelemeyeceğimiz bir savaşın içine mi giriyoruz acaba? Bence bir şey olmaz ya. Bence bir şey olmaz. Yani Venedik dediğin daha Bizans dövemiyor ya. Venedik dediğin daha Bizans dövemedi. Canım ne haber? Hayırdır? Nereyi kuşatıyorsun aslanım? Bana bir söylesene. Şöyle bir Knight'ları falan adalarına hapsedelim. Hatta şöyle bir bizim gemilerle bir sefere çıkalım ya. Venedik gemileri bir getir bakayım aslanım. Bir kapıştıralım. Bir kapıştıralım. Gel bakayım kapışıyor mu? Hadi bakalım Venedik gemileri. Venedik gemilerini iyi patakladık galiba. Güzel güzel güzel. Hemen buraya, hemen buraya. Onara onara halledeceğiz. Onara onara. Onara onara. Bekle, gemiler bir onarılsın, öyle hareket edeceğim. Cenova ile alakalı bir durum söz konusu idi. Gidip Cenova'yı da şöyle bir alalım elimizle. Cenova'yı da bir alalım. Naples'e şöyle bir white peace atıp çıkalım. Ha, güvenini kaybedersin diyor Kastil'in. Hadi bakalım ya. Zaten bize bir zararı yok bu Kastil'in yaptığı savaşın da. Gemilerimden endişe ediyorum ben yani. Gemilerimi batırırlarsa takır takır sorun yaşarız hoca. Gemilerin batmaması gerekiyor. Buradan bir Azov'a. Aa, Azov'a gitmiyor. Azov'a doğru yürümüyor. Şuradan bir başkentini de alalım bu arkadaşların. Çıkar bakayım gemileri tekrar. Oğlum siz hayırdır? Siz hayırdır? Geliyor Osmanlı gemileri. Geliyor aslanım, sabret. Sabret, battınız mı aşağı? Teşekkürler. Bak Savoy'u aradan çıkarmışlar. Güzel. Gemi savaşlarını kazanıyoruz. Gemi savaşlarında düşmanın iliğini kemiğini sömürüyoruz abi. Yürü Tirhala'ya. Gemiler onarılsın. Yavaş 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 yavaş. Acelemiz yok. Bu savaşta bizim önde götüreceğimiz bir savaş. Venedik, Cenova, Cenevizlilerin elinden de alacağımız var. Kardeşim sana zahmet. Bana bir military access ver. Tamam mı? Canım benim. Teşekkür ederim. Ben şöyle bir Azov'a doğru geçeyim. Kırımcım ileride senin marş ya da vasal yaparız. Bizim İmerti'de işe yarıyordur ha. Gemilerimiz onarıldı mı? Bekle bir gemiler onarılsın. Ben daha Venedik gemisi avlayacağım. Şuraya doğru ilerle bakayım. Aha da Naples savaşı bitti. 3 favor verdi. Ya favorun bir önemi yok. Güzel. Knight'ları patakladık orada. Knight'ların gemileri iyice yeryüzünden silelim aga. Bekle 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 bekle. Yetiştim oğlum, yetiştim oğlum. O İmerti'nin gemilere bak. İmerti sen ne ara böyle bunları pataklayacak güce geldin ya aslanım.
Vay anasını be. Ver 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 ver. Ver. Cenova'nın claimleri ver. Cenova'yı parçalıyoruz çünkü. Oğlum sen İmerti'nin gemilere bak ya. İmerti sen ne ara bu kadar kuvvetlendin? Aslan parçası. Çok hoşuma gitti bak İmerti'nin bu gücü kuvveti. Venedik'in bu arada elimizden çekeceği var. Venedik'in gerçekten elimizden çekeceği var. Venedik'e zaten o. Kastil gelirim kardeşim diyor. Gel lan. Gel lan Venedik'i bir dağıtalım gel. Gel vallahi Venedik'i bir dağıtalım. Kastil'in içinden gelmiş. Aa, teknoloji düşüşü. Bunu daha almayalım. Bunu daha almayalım. Alacağımız topraklar var. Gel birader gel. Gel birader. Şu Venedik'in bir ağzına sıçalım gel. Venedik'i bir ortadan kaldıralım, direkt paket edelim. Çok güzel oldu bak yani. Çok şık oldu gerçekten. Adamların gelmesi. Ama ne yapalım biliyor musunuz? Devam edelim. <laughs> Videonun süresi daha kısa olmuş. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu videoluk bu kadar diyeceğim. Böyle video şey 2 dakika. Selamun aleyküm, görüşürüz. Hani bu şekilde. Geliyorum ve gidiyorum gibi. 2 dakika değil bu arada, biliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oo, bir saniye. Venedik'te bir 25K gördüm ben kenarda. Ben bir 25K gördüm kenarda da kardeşim Kastil geldi bak. Aragon'u geldi, Naples'i geldi. Lan. Portekiz'de mi aldın? Birader sana bir şey söyleyeyim mi? Yani biz toparlanıp bu Kastil'e çaktık çaktık çakamadık. Bir İspanya çıkacak karşımıza ki biliyorsunuz yani oyunun late'inde mutlaka bana ne diyecek oyun kardeşim? Şu İspanya'yı bir rival al bakayım. Bak senin dişinin kovuğuna yetmez bu adamlar şişman. Sen burada İspanya ile dövüşeceksin diye. Hani mutlaka bizi bu heriflere düşman edecekler. Orası belli. Ya Portekiz'i falan da almak nedir usta ya? Milan'la alaka baba? Milan'la alaka? O Milan'ın bir alakası yok değil mi? O Kastil'in adamları dayak yiyor. İyi iyi, yıpratın birbirinizi. Yiyin birbirinizi, yiyin yiyin. Güzel güzel. Güzel, ben severim, ben severim. Birbirini yiyen adamları ben severim abi. Oğlum İmerti'nin gemilere bak. İmerti sen ne yapıyorsun ya? Böyle bir verdi coşkuyu, verdi coşku. <laughs> Oha! Oha! Bir saniye. Venedik daha çok coşku veriyor. <laughs> Venedik daha çok coşku veriyor orduyla. Venedik böyle ordusuyla şu an <laughs> veriyor coşkuyu, veriyor coşkuyu. Ne yapıyorsun Venedik ya? Vallahi. Bekle bence. Bu gemileri buradan alalım. Bu gemiyi şöyle al. Biz burada bir Knight'ları bir çıkartalım aradan.
Knight'ları bir çıkartalım aradan. Knight'ları, Genova'yı. Bu arkadaşlar bir pistten ayrılsın. Hop merhaba. Hop baba çık dışarı. Şimdi önce buradan abi gemiyle Genova'ya. Ha. Buradan gemiyle Genova'nın oraya. 1K askeri var ya. 23.000 adam 1K askeri böyle osturuyla keser ya böyle. Gaz çıkarsa yellense o adamlar yok oldu zaten ya. Sienna'yı falan bizimkiler aradan çıkarsa bari ya. Çok keyifli olur Sienna'yı aradan çıkarsalar. Çok şık olur böyle. Yalnız Venedik bizim çocuğun üzerine geliyor Naples'in. İster misiniz Venedik Kastil'i dövsün? Oturur burada çok affedersiniz. Totişimizi ayıra ayıra gülmez miyiz abi? Ben gülerim şahsen. Ama bana da kötü olur yani. Benle arası bozulur Kastil'in. Her neyse kıymetli arkadaşlar, böyle savaşın ortasında bırakmak pek hoş olmuyor farkındayım ama her gün kanala düzenli olarak video atmak istiyorum. O yüzden benden bu videoluk bu kadar. İzleyen, vakit ayıran herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde savaş kaldığı yerden devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay.